Herkese merhaba arkadaşlar, ben sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız geçen bölümde ne yaptığımı hatırlamıyorum <laughs> bildiğim. Bu bölümde ne yapacağımızı hemen geçelim. İlk başta biz bir şöyle bir gidelim. Burada kasıyor. Heh. Bu ne lan? Ha, bu gitmiş. Şöyle bir gidelim biz. Kulemiz falan var. Şu yol ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi göreceksiniz. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Aşağı bakıyorum. Ve lan! Oha! Nokta nokta. Neyse, burada ben video dışında yaparım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oha! Oha! Arkadaşlar olayı gördünüz mü? Lan olaylara gel, olaylara. O neydi lan öyle? Yıldırım çarptı, onlar canlandı bildiğin. Şundan bir tane yiyelim çünkü öleceğiz. Korktum, vallahi korktum. O neydi lan öyle? Bir anda çıktı diye. Şöyle bir gidelim settings'e ilk başta. Şöyle peaceful alalım bir oyunu. Şimdi bir göstereyim size arkadaşlar en iyisi. Şurayı da bir düzleyelim en iyisi. Hemen slash game mode 1. Şunun yerine şundan alayım. Korktum. Vallahi korktum. O neydi lan öyle dedim. Bu bölümde kule dikeceğiz bu arada arkadaşlar. Ne kadar uzun süreceğini bilemiyorum. Tahmin bile edemiyorum daha doğrusu. Ama uzun sürecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böylemesine bir yer oldu. Şuraya kuleler dikmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Gözleme kuleleri falan. Şehrimiz daha da büyüyecek artık. Tabi bu seriyi de çok özlemiştim ben de. Fakat Survival'da mı yapsam Creative'de mi? Survival mı Creative mi? Survival mı Creative mi? Tabii ki Survival. Veyahut da Creative'de mi yapsam ki ya? Eşyalarım o kadar yetmez ki. Neyse. Şu bloğu da bırakayım bari, boşver.
Çok kasıyor ya bu oyun. Neyse tamam. Şurada yemeklerimiz var. Burada kask filan. Saçma sapan şeyler var. Bak buraya koyabilirim işte. Şöyle bir koyalım. Şöyle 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 şöyle. <coughs> Kusura bakmayın. Şöyle bunu da at. Attım. Tabi arkadaşlar şu an 3 tane yayınlanıyor. Şu an Survival. Yani bir sürü şeydi. Yani benim biraz daha güzel oldu bu da. Tamam, şunu da koydum. Hadi gidelim bakalım. Şimdi kuleleri nasıl yapacağım? Büyük soru. Kırmızıdan ya mı yapsam ki? Ne güzel de görünüyor benim karakterimin heykeli. Bu ne ya? Şu atlar bize bir şey yapıyor mu arkadaşlar? Bunlardan kemik çıkıyor bir de. Korkunç. Oha. Lan! Korktum. Şöyle git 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 git. Heh. Şimdilik 30 kat gelelim istiyorsanız. Şimdi ben yünlerden yapacağım arkadaşlar onu. Mavi, mor, beyaz, başka kırmızı, sarı, yeşil, yok lan o değil. Yeşil, turuncu. Bir de siyah mı alsam kaç olmuş? 4, 6, 7. Bir tane daha renk almam lazım. Bu da güzel. Magenta. Lila herhalde bu. Böyle bir iyilik yapacağım arkadaşlar size. Time, set, day. Tamam. Şuradan ilk başta morla şeyden mi gelsem ki nasıl uyuyor bunlar? Fena değil. Güzel uyuyor. Tamam. 2, 3. Yok ya böyle olmasın. 2 tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 tamamdır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 olsun aralıkta.
Şöyle de gelelim hatta. Şöyle. Şöyle. Şöyle yapalım hatta. Ya kaçırmaktan nefret ediyorum. Taç nerede? Taç nerede? Heh. Şimdi kapat. Tamam. İçine farklı bir şey döşemeyi düşünüyorum da. Bakalım olacak mı? 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11. Şöyle şöyle. Aynen bu şekilde olacak arkadaşlar birinci kulemiz. Şöyle de gelelim. Gel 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 gel. Şöyle. Ve şöyle, tamamdır. Aynen bu şekilde olacak arkadaşlar. Bir tane birinci kulemiz böyle olacak. Diğer kuleleri ben video dışında yaparım, merak etmeyin. Buradan yani ok filan çekeceğiz birbirimize. Yani maksat eğlence olsun. Karşıma bir tane de şurayı yapacağım arkadaşlar. Yunus'la beraber öyle kapışırız işte. <clears throat> Şuraya kolezyum yapmayı düşünüyorum. Yok. Bir tane daha buraya yapacağım. Şu yolu kapatırız büyük ihtimalle. Veyahut da kapatmayız ya. O kadar da sıkıntı değildir. Neyse şimdilik kulemizin altına bir yapalım. Şöyle. Bu turuncu niye aldığımı derseniz onu da kullanacağım birazdan. Şöyle. Nerede o? Heh. Kapım. Şöyle yapalım. Şuraya da şundan koyalım. Bir dakika ya. Lan! Mor koydum. Turuncu koyalım biz. Turuncu. Tamam.
Şöyle, şöyle, şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle yapalım. Kapısını koydum zaten. Bir tane daha kapıyı yukarı yapacağız. Fakat ilk başta biz bir içini bir falan dolduralım şöyle. Yok, bunun içini turuncuyla kaplayacağım. Yani alamadım iki de ben. Şöyle. Aynen. Şöyle gelin. Böyle. Şöyle. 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 Yok yapamadım. Şöyle. Ve şöyle. Üst katına da bir tane daha çıkacağız. Merak etmeyin. Böyle. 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 Yok. Böyle. Böyle. Aynen bu şekilde olacak. Şöyle yapalım da bir tane. Yanlış yaptım. Şöyle. Şöyle. Yukarıya doğru bence morla gelelim. Pembeyle. <coughs> Şu an kendim tasarlamaya deniyorum da arkadaşlar. Ondan biraz zaman alıyor olabilir. Kusura bakmayın. Aynen bu şekilde olacak. Yok yok, böyle olacak. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Aynen bu şekillerde de yapabiliriz. Aynen bu şekilde daha iyi duruyor gibi. Çünkü simetrik yapmak çok iyi oluyor yani. Tam böyle olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle olacak. Şunun karşısına böyle gelmeyecek. Şöyle gelecek.
Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Ve şöyle. Ve gördüğünüz gibi böyle. Tamam. Yani böyle olacak şimdilik önü. Koy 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 koy. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle. Aynen böyle. Bu aralar niye boş kaldı dersiniz arkadaşlar. Hani ok çekip okla vuracaklar ya, ondan ara açık kaldı. Şimdi şöyle de gelelim. Ben koy koy koy. Tabi her katta olmayacak. Ben her katı ayarlayacağım, merak etmeyin. <coughs> 5 kat falan olacak bunun içi. Kaç kat? 30'a geldim ben oraya doğru. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane öyle. 14'ten 5 çıkmaz. Çıkar da zar zor çıkar. 3'e olur. Bir tarafa 5 olacak. 2, 3, 4, 5. Bura. Yok veyahut da şura. 1, 2, 3, 4, 5. Yok veyahut da yanlış mı saydım? 1, 2, 3, 4, 5. Bura. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, doğru. Böyle olacak. Yani bundan sonra eğlence zaten. Wither'ı kestikten sonra bunlarla çok iyi güzel oynayacağız. Hiç merak etmeyin. Aynen bu şekilde olacak ve şuradan time set 0 yapalım. Dur, time set day. Ben date yazdım. Set yok. Time lan. Time set day. 2 saattir yazamadım bunu da. Neyse, böyle olacak. Şimdilik size bir akılcılık göstereceğim arkadaşlar. Şu ortalardan piston yapacağım.
Çok deli bir fikrim var şu an. Bir dakika, şu kılıç bölmesine dedim o piston. Yapışkan piston alacaksınız arkadaşlar. Bir de cam. Şöyle koyun. Ve şuraya koyun. Bunun şurasına şöyle koyun. Şuraya da şöyle koyun. Eğer arkadaşınız öyle bir şey yapıyorsa vuracakken tam şunu yapın ve cama gelsin. Yani kendinizi kurtarın böyle. Ulan yanlış tarafa koydum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle oluyor. Kendinizi koruma mantığında çok güzel. Buraları biz full şeyle kaplayacaksınız arkadaşlar. Şu yünle kaplayacaksınız full. Burayı da full kaplayacaksınız. Arkayı da full kaplayacaksınız. Tabii ben bunları diğer katları da yapayım en iyisi. <laughs> Çünkü çok hoşuma gidiyor bu. Neredeydi o? Yok, birinci katı yapmayacağım. 2 ile 3'e yapalım. Şuraya. Şuraya. Şuradaki pistonlar şöyle, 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 şöyle ve şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir tuzak gibi bir şey oldu bu. Tabi arkadaşınız öyle bir şeye düşerse çok güzel olacak arkadaşlar. Yani fark etmeyecek. Sadece bizde olacak. Tabi bunu arkadaşınızı trollemek için de yapabilirsiniz yani bir taraftan da. Şimdilik bu yukarı katı da yapacağız arkadaşlar. Şey lazım bana, bir çit lazım. Şu çitten kullanacağım. Nether brick fence. 4 1 2 3 4. Tamam. Şöyle de bir tane köprü yapacağım arkadaşlar. Diğer kuleye geçme mantığında. Aynen ya. İyi fikir. Sonuçta. Kendi fikrimden dolayı çok iyi olur. Aynen. Şöyle. Tabi burayı full kaplayacağım ben. Katlar falan şimdilik ben video dışında ayarlayacağım ben katları. Kaç dakika olmuş? Bakamadım. 18 dakika olmuş. Zaten çoğunlukla anladınız zaten arkadaşlar bu videoyu. Survival videosunu. Tabi arkadaşlarınızı trollemek için yapabilirsiniz öyle bir şeyi. Tabi adam atarken siz oradan engelleyeceksiniz.
İyi kalmış ya bu. Şöyle şöyle şöyle. 4 ve 5. Şöyle. Şöyle. Diğer tarafı da buna karşılık gelecek şekilde yapabilirsiniz yani. Çok da güzel olur. Yani arkadaşınız kafanıza doğru yaparsa şöyle yapayım ben de. Şöyle yapayım. Sonrasında altına şöyle geleyim. Şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle. Hop. Tamamdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle olacak. Hatta şu tarafını biraz daha güzel yapabilmek için şöyle yapabiliriz. Fensimiz burada. Şöyle. Şöyle. <clears throat> Böyle ve böyle. Böyle de yapabilirsiniz arkadaşlar karşıdan giriş olarak. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Sonradan da şöyle yaparsınız. Yapacaksınız ve böyle diğer tarafa geçebilirsiniz yani. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Yani yapacağınız böyleydi zaten. Şuraları falan kendiniz doldurabilirsiniz. Çünkü ben videoda fazla zaman harcamak istemiyorum. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.